Herkese selamlar. Ne Bu Ciddiyet kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlere farklı bir içeriği sunuyor olacağım. Hepimizin hayatında romantik ilişkiler, duygusal ilişkiler önemli bir yer kaplıyorlar. Ve bunlarda bir takım sorunlar da yaşanıyor. Ben bugünkü içerikte romantik ilişkilerde kadınların yaşadığı sorunlardan en popüler olan 8 tanesini, çevremin de gözlemleri doğrultusunda elde ettiği 8 tanesini sizler için derledim. Aynı zamanda bu 8 soruyu derlerken bunlara en sık verilen yanıtları da sizler için oluşturdum. Bunları bir quiz formuna getirdim ve kadınların aşık olduklarında, o çok yoğun duyguları hissettikleri dönemlerde bu sorunlara yaklaşım biçimleri nasıl değerlendirdiklerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu çok yoğun duygular içerisindeyken bu sorunlara hangi perspektiften yaklaşıyoruz ve bunları nasıl değerlendiriyoruz? Şimdi bu çalışmayı paylaştığım süre boyunca bunu görüyor olacağız. Sorularım hem elimde hem de sunumda kendini gösteriyor olacak. İsterseniz başlayalım ilk sorumuzla. Flörtleştiğiniz, konuştuğunuz kişi mesajınıza 5 saat sonra cevap verdi. Bunun sebebi ne olabilir? 1. Hemen cevap vererek çok erişilebilir, ulaşılabilir biri izlenimi uyandırmamaya çalışıyordur. 2. Size biraz geç cevap vererek kendisini merak ettirmeye çalışıyordur. 3. Çok meşguldür, uyuyakalmıştır ya da şarjı bitmiştir. 4. Başka bir flörtüyle vakit geçiriyordur, mesajlaşıyordur, telefonuna bakamamıştır. Arkadaşlar, aşık olan kadınların bu soruya verdiği en popüler yanıt hemen cevap vererek çok erişilebilir, ulaşılabilir biri izlenimi uyandırmamaya çalışıyordur olmuş. İkinci sorumuza geçelim. Son konuşmamızın üzerinden 3-4 gün geçti. Yeni bir mesajlaşma yok. Bunun yanıtları 1. Benim mesaj atmam için bekliyordur. Mesaj atarak çok fazla istekli gözükmemeye çalışıyordur. 2. Geçen konuşmayı o başlatmıştır. Şimdi sıranın bende olduğunu düşünüyordur. Benim mesaj atmamı bekliyordur. 3. Hayatında canını sıkan, onu üzen bir şeyler vardır ya da meşguldür. 4. Sizi düşünmüyordur. Bu soruya en sık verilen yanıt, geçen konuşmayı o başlatmıştır, şimdi sizin başlatmanızı bekliyordur.
Üçüncü sorumuza geçelim. Her şey çok güzel gidiyor. Flörtleşiyorsunuz, sevgili olacak gibi gözüküyorsunuz. Ancak bunu bir ilişki haline getirmek, sizinle daha çok vakit geçirmek için hala bir adım atmamıştır. Bunun sebebi ne olabilir? 1. Sizi daha yakından tanımaya çalışıyor, işleri aceleye getirmemeye çalışıyordur. 2. Hızlı hareket ederek sizi uzaklaştırmamaya çalışıyordur. Uzaklaştırmak istemiyordur. 3. Sizden bir adım bekliyordur. Sizden gelecek olan somut adıma göre hareket edecektir. 4. Harekete geçecek kadar duygusu henüz gelişmemiştir, yoktur. Aşık olan, tutulmuş olan, çok yüksek duygular içinde olan kadınların bu soruya verdiği yanıt, hızlı hareket ederek sizi kendisinden uzaklaştırmak istemiyordur olmuş arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Kaldı 4 sorumuz. Bir süredir aranızda bir çekimin olduğu kişi, işten ya da okuldan çıkışta yaptığınız ayaküstü kısa muhabbetiniz sonrası tam da ortam elverişliyken sizi kahve içmeye çağırmamıştır. Ancak akşam karşı cinsten bir kişiyle Instagram'a story atmıştır. Bunun sebebi, açıklaması ne olabilir? 1. Arkadaşına daha önceden söz verdiği için size bir plan teklif edememiştir. 2. O arkadaşı ile yalnız takılmamışlardır. Muhakkak birileri vardır o ortamda. 3. Çok eski bir arkadaşıdır. Aralarında kesinlikle hiçbir şey yoktur. 4. Story attığı kişi konuştuğu kişilerden bir tanesidir. Aşık olan kadınların buna verdiği yanıt, arkadaşına daha önceden söz verdiği için size bir plan teklifinde bulunamamıştır. Çok makul bir açıklama. Beşinci sorumuza gelelim. Sizin yanınızda diğer kızlarla çok samimi bir şekilde konuşuyordur. Sarılıyordur, omuz atıyordur. Buna verilen yanıtlar: 1. Sizi kıskandırmaya çalışıyordur. 2. Arkadaş canlısı ve samimi bir insandır. 3. Diğer kızlarıyla yakınlık kurarak sizinle kurduğu yakınlığın dikkat çekmemesi, göze çarpmaması için çabalıyordur. 4. Diğer kızların kendisine verdiği reaksiyon doğrultusunda inceleyip onlara da adım atacaktır. Arkadaşlar, bu soruya aşık olan kadınların verdiği yanıt, diğer kızlarıyla yakınlık kurarak sizinle kurduğu yakınlığın sırıtmaması, göze çarpmaması için çabalıyordur olmuş. Yedinci sorumuza geldik. Sizinle tanıştıktan sonra bir iki hafta kadar muhabbetiniz çok iyiydi. Yazışıyor, konuşuyor, buluşuyordunuz. Yoğun ve yüksek geçen bu zaman diliminden sonra artık sevgili olabileceğinizi düşünmeye başladınız. Ancak o mesajları neredeyse tamamen durdurdu. Sizinle iletişimi çok seyreltti.
Bunun sebebi ne olabilir? 1. Çok hızlı ilerlediğini düşünerek geri çekilmek istemiştir. Sizi bunaltmak istemiyordur. 2. Size karşı çok yoğun duygular hissediyordur. Geri çekilerek kendini yavaşlatmaya, duygularını hafifletmeye çalışıyordur. 3. Yeterince adım attığını ve artık sizin adım atmamanız gerektiğini düşünüyordur. 4. Size karşı olan motivasyonunu yitirmiştir. İlgisini çeken alternatif birileri vardır. Bu soruya en sık gelen yanıt aşık olan kadınlardan çok hızlı ilerlediğini düşünerek geri çekilmek istemiştir. Sizi bunaltmak, sıkmak istemiyordur. 8. sorumuza gelelim. Aranızda flörtöz bir dinamiğin olduğu kişi sosyal medyada sizinle birlikte gittiği etkinliklerden, birlikte vakit geçirdiğiniz anlardan birçok story paylaşmıştır. Bu storylerde siz de varsınızdır. Bunun sebebi ne olabilir? Ancak artık bunları paylaşmıyordur. 1. Kendi kendine gelin güvey olduğunu düşünüp bir anda yavaşlamaya karar vermiştir bu kişi. 2. O an siz onu heyecanlandırmışsınızdır ve artık heyecanlandırmıyorsunuzdur. 3. Birilerini kıskandırmaya çalışıyordur. 4. İnsanlara bakın, ben güzel bir kızla birlikte vakit geçiriyorum demek istiyordur. Sizce bunun cevabı en çok ne verilmiştir aşık olan kadınlar tarafından? Tabii ki de kendi kendine bu kişiyi gelin güvey olduğunu düşünüp bir anda yavaşlamaya karar vermiştir. Son sorumuza gelelim. Zannettiğimden fazla soru varmış. Bir süre önce tanıştığınız biri sizinle sosyal medya üzerinden sürekli etkileşimde bulunuyor ama gerçek hayatta görüşmekte zorlanıyor. Aranızda flörtöz bir dinamik var. Neden böyle olabilir? 1. Gerçek hayattaki bir buluşma için fazla heyecanlı ve gergindir. Bu sebepten sosyal medyadan iletişimde kalmaya çalışıyordur bu gerginliği geçene kadar. 2. Numaranızı isteyerek hızlı davranmamaya çalışıyor olabilir. 3. Buluşmak için zamanı yoktur ve sizinle bu şekilde iletişimde kalmaya çalışıyordur. 4. Siz konuştuğu diğer kişilerden sadece birisinizdir. Aşık olan, yüksek olan, tutulmuş olan kadınların buna verdikleri yanıt arkadaşlar tabii ki de gerçek hayattaki bir buluşma için fazla heyecanlı ve gergindir. Bu sebepten sosyal medyadan iletişimi sürdürmeye çalışıyordur olmuş. Değerli arkadaşlar, aşık olduğumuzda dünyaya olan bakışımız çok değişir. Olayları, kişileri, hareketleri, tutumları biraz farklı yorumlarız. Ve bu yorumlama da bizim aslında adaptasyonumuz gibi bir şeydir. Yani beklediğimiz şeyin olmasını isteriz dünyadan ve o doğrultuda yorumlarız. Zihnimizdeki gerçekliği dış dünyadaki gerçekliğe yaratmaya, gerçeklikte oluşturmaya çalışırız. Öyle değil mi? Aşık olduğumuzda duygularımız çok değişiyor. O yüzden aşık olan kadınları aşk içinde diyelim olan kadınları anlayabiliyorum. Ve hepimizin bu yanıtları hayatında muhakkak ki en az bir noktada verdiğinden de eminim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi başka aklınıza gelen en sık karşılaşılan sorunlar var ve biz aşık olduğumuzda dünyayı hangi biçimde görüyoruz? Biraz buna dair sizin de gözlemlerinizi almak hakkım diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.